Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Kore yemekleri seviyorsanız muhakkak bulgogi'yi de biliyorsunuzdur. Bu videomda sizlerle çok iştah açıcı ve Kore'nin en sevdiğim yemeklerinden biri olan bulgogi tarifini paylaşacağım. Bulgogi için malzemelerimiz 350 gram biftek ya da antrikot, 2-3 adet yeşil soğan, 1 adet orta boy kuru soğan, 1,5 yemek kaşığı susam yağı, 3,5 yemek kaşığı soya sosu, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı susam, 1,5 yemek kaşığı şeker ve 1 adet deveci armudun yarısı ve 6-7 diş sarımsak. Öncelikle etin marineleyeceği sosu hazırlıyoruz. Bir kap içerisine susam yağı, soya sosu, karabiber, susam ve şekeri atıyoruz. Marinenin diğer malzemeleri sarımsak ve deveci armudunu püre haline getirecek şekilde rendeliyoruz ya da mikserden geçiriyoruz. Daha sonra püre haline getirdiğimiz sarımsak ve armudu diğer sosların içerisine döküp karıştırıyoruz. Sosu hazırladıktan sonra etin kesimini bulgogiye uyacak şekilde ince ince kesmemiz gerekiyor. Normalde bu yemek için Kore'de incecik dilimlenmiş et satışı oluyor. Fakat bizim kasaplarda bu şekilde satışlar maalesef yok. Bu yüzden kendimiz ince ince olacak şekilde kesiyoruz ya da jülyen şeklinde de doğrayabilirsiniz. Ben her türlüsünü de denedim. Bizim kasaplarda dilimlenmiş olanlardan da aldım ama yine kalın oldu ve pişme süresi uzadı. Daha ince olsun dediğimde de eti dövüyorlar. Eti dövüldüğü zaman lezzeti gidiyor ve çok kuruyor. Bu yüzden dilimletmeden alıp biçimsiz olsa da minik de olsa kendiniz doğrayın. Etin kesimi bittiğinde eti derin bir kaba alıp marine sosunu da içine ilave edip etin her yerine değecek şekilde karıştırıyoruz ve üzerini bir jelatinle kapatıp bir gün dolapta bekletiyoruz. Eğer zamanınız yoksa ya da sabırsızlanıyorsanız en az 2 saat buzdolabında bekletin. Eğer eti soslar soslamaz bekletmeden hemen pişirirseniz etin marinesi ve yemeğin tadı iyi olmayacaktır.
Pişirme aşamasında lezzet verecek bir diğer malzememizi yani kuru soğanı yarım ay şeklinde doğruyoruz. Ve yine yeşil soğanları da ince ince olacak şekilde doğruyoruz. Yeşil soğanların da yarısını pişerken birazını süslemek için kullanacağım. Eğer isterseniz bulgogi içerisine kırmızı biber ya da havuç da ekleyebilirsiniz. Pişirmeye başlarken önce tavamızı ısıtıp ısınan tavamıza yağı döküyoruz. Bu sırada doğradığımız kuru soğanları marinelediğimiz etin içerisine döküp karıştırıyoruz ve daha sonra kızan yağın içine yavaşça döküp pişirmeye başlıyoruz. Bulgogi pişirme süresi 15 dakika kadar sürüyor çünkü et marinede beklerken ve ince dilimlendiği için çabuk pişiyor. Eğer etiniz kalın olduysa biraz daha pişirebilirsiniz. Arada tadına bakarak kontrol edin. Bu arada bir önerim daha olacak. Et suyunu bıraktığı zaman içerisine birkaç tane pirinç keki atarsanız pirinç kekleri etin suyuyla pişerek çok güzel bir tat alıyor. Elinizde pirinç keki varsa muhakkak deneyin.
Eti ocaktan almadan bir dakika öncesinde yeşil soğanların da yarısını tavaya ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonra ocağı kapatıp servis tabağına alıyoruz ve süslemek için üzerine yeşil soğanlardan serpiştiriyoruz. İsterseniz susam da serpiştirebilirsiniz. Bulgogi yanında ya pilavla ya da susam yaprağı ve salça ikilisi olmazsa olmazıdır. Ama susam yaprağı olmadığı için ben sunumu pilavla yaptım ve tabii yanına lahana ve turp kimçisini de ekledim. Sizler de bu şekilde servis yapabilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer deneyenleriniz olursa benimle de paylaşırsa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.